Türkiye'den bir şehri silebilecek olsaydınız hangi şehri silerdiniz?
Kesinlikle Muş. Orası bana kalsın. <laughs>
Konya. İnsanları çok geri kafalı.
Siirt'i. Siirt'i silmek isterdim. Sevmiyorum o yüzden.
Muş'u silerdim. Yani insanları biraz değişik. Çok anlaşamıyorum Muşlu insanlarla.
Urfa'yı silerdim. Peygamberleri yakmışlar. Neden silmeyeyim ki?
E, silmem. Daha e, tam tersine şey yapmak isterdim. Böyle çoğalmasını isterim.
Ordu'yu silerim. Söylemem be yavrum. Söyleme, o bende kalsın.
İstanbul. Yani ben sevmiyorum. Çok kalabalık, gürültü, hava kirliliği. İnsanları, yani hepsi için demiyorum ama e, saçma sapan insanlarla doldu İstanbul özellikle. O kadar.
E, silmezdim, elimden gelse katardım. Yani Kudüs'ü katardım, Kerkük'ü katardım, Musul'u katardım.
Hiçbirini silmezdik çünkü bu vatanın her tarafı bizim için çok önemli.